Hoş geldiniz Faruk amca.
Hoş bulduk evlat, hoş bulduk. Buraya gelip de Zeki'yi görememek, buna alışmak zor olacak.
Bizim için de öyle Faruk amca. Bizim için de öyle.
Sormayın Faruk Bey. Ama babam bizi bir yerlerden mutlaka izliyordur.
Tabii ki Tekin, tabii ki.
Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Müjdeciğim.
Hoş bulduk Cemal.
Nihal, misafirlerimizin kahvesini nasıl içtiğini hatırlıyorsun değil mi?
Tabii ki Leman Hanım.
Yemekten önce birer kahve alır mıyız?
İçeriz tabii.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum. Özge yok mu? Göremedim.
Yukarıda, odasında uyuyor.
Ya ama gitmeden bir görmek isterim mutlaka.
O da seni görmek isteyecektir. Ben misafirlerle ilgileneyim.
Tamam.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş buldum. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok da sanki ya burnuma bir okyanus kokusu geldi.
Hmm.
Ee Kerimcim, nasıl gidiyor bakalım? Yasemin'den memnun musun?
Memnunum Faruk amca. E, ilk tecrübesi ama çok çabalıyor. O yüzden de yakında arayı kapatır bence.
Ben de bunları söylediğin için memnunum ha. <laughs>
Hayatım, o zaten bizi hiç mahcup etmedi ki.
Tabii. Orası öyle, orası öyle. Kaç kere dedim, gel bizim şirkette çalış dedim. Ama bir türlü dinletemedim. İlla başka bir yerde tecrübe edinmek istiyorum dedi.
Kendimi geliştirmek istedim sadece. Babam da sağ olsun beni destekledi.
Ne güzel.
Konu nedir Kerim?
Aa, sizin haberiniz yok mu?
Yok valla. Neyden bahsettiğinizi hiç anlamadık.
Ben Kerim'in yönetici asistanı oldum da artık birlikte çalışıyoruz.
Öyle mi?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Çalışmak için çok iyi bir yer tercih etmişsiniz gerçekten. Yani deneyim açısından tabii. Deneyim.
Bence de. Yani Kerim'den öğreneceğim çok şey var.
Ama yorulmayı göze alman lazım Yasemin'ciğim.
Kerim çok yoğundur. Baksana, bize bile söylemeyi unuttuğu şeyler olabiliyor.
Bize gerçekten büyük bir sürpriz oldu Yasemin'ciğim. Tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum. Kerim gerçekten çok iyi bir yönetici.
Ee, işler nasıl peki? Alışabildin mi? Yasemin'den duydum. Önceden dünyayı dolaşıyormuşsun. E şimdi senin için zor olmuş olmalı.
Evet ama çok zor değil. Alışmaya çalışıyorum sadece.
Tabii tabii. Üstelik yanında Tekin gibi birisi var. Tekin çok yeteneklidir yahu. <laughs>
Yeteneklidir benim kocam.
Estağfurullah, biz kimiz ki? Kerim'le kardeş gibiyiz. Yani her şeyi birlikte yapıyoruz.
Faruk amca yemekten sonra seninle böyle bir baş başa konuşalım çalışma odasında, olur mu?
Tabii oğlum, konuşalım tabii.
Maşallah çok da iyi anlaşıyorsunuz.
Evet. Zeki'den sonra böyle bir büyüğünün olması beni çok mutlu ediyor.
Her zaman yanınızdayız Leman'cığım.
İzninizle ben birazdan geliyorum. Buraya kadar geldiğine göre diyeceğin önemli şeyler var. Neymiş Kaan'ın derdi?
Bilmiyorum ama kafam çok karışık.
Niye? Ne dedi ki?
Bana hiçbir şey söylemedi aslında. Babamla ilgili mi diye sordum. Hayır dedi. Ben konunun başka bir şey olduğunu düşünüyorum Kerim.
Ne olabilir ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.